Tükenmişlik sendromu günümüzde yeni bir salgın haline geldi. Gök gürültüsü yapmıyor, gürültü yapmıyor, kemikleri kırmıyor ama yavaş yavaş enerjinizi, motivasyonunuzu ve yaşam zevkinizi sömürüyor. Özellikle tehlikeli olanı sinsi müttefiki olan rutindir. Gün geçtikçe dikkati yıpratan, zaman çalan ve en sevdiğiniz işi bile zorlaştıran aynı küçük ama zorunlu görevler dizisi. Peki ya bu görünmez yükün bir kısmı bir makinenin omuzlarına yüklenebilseydi? Modern yapay zeka artık bir bilim kurgu veya oyuncak değil, monoton süreçleri üstlenebilen ve kişiyi yaratıcılık, strateji ve en önemlisi rahatlama için özgürleştiren gerçek bir asistandır. Bu videoda sinir ağlarının iş maratonunda kaynakları nasıl koruyup tükenmemenize yardımcı olduğunu konuşacağız. Rutin, etrafınızdaki boşluğu sessizce ama ısrarla dolduran, fark edilmeyen bir hışırtı gibidir. İlk başta her şey normal, tanıdık geliyor, sonra fark ediyorsunuz. Sıfır enerji, hiç ruh hali yok ve bugün ne yaptım diye sorulduğunda ben de şöyle cevap vermek istiyorum. Sorunlar içinde yüzüyordum. Ne yaratıcılık ne de analiz gerektiren tekrarlayan eylemler bizi otomatik pilot moduna sokar. Ve bunun enerji tasarrufu sağlaması gerektiği düşünülebilir. Ancak beyin karmaşık bir şeydir. Sıkılır, monotonluktan yorulur ve kendisiyle savaşarak enerji harcamaya başlar. Buna dikkatin sürekli olarak e-postalardan görevlere, görevlerden sohbetlere, sohbetlerden aramalara ve tekrar geriye kaydırılmasını da ekleyelim. Her anahtar odaklanmanızı biraz daha azaltır ve sonunda akşam olduğunda sanki bir tren vagonunu boşaltmışsınız gibi yorgun olursunuz. Oysa bütün gün sadece fareye tıklamışsınızdır. Ve ayrıca bu küçük şeyler. iki üç dakika süren ama beynin büyük ve önemli olarak algıladığı küçük görevler. Sonuç. Sürekli arka plan stresi. Damla damla tik tak tükenmişlik ivme kazanıyor. Şaka değil ama bazı insanlar için yapılacaklar listesi, I R S'den gelen bir bildirimden daha fazla kaygıya yol açıyor. İyi haber şu ki, yapay zeka bu sıkıcı, tekrarlayan, önemsiz şeyleri bizden daha iyi yapıyor. Buna daha sonra değineceğiz. Yapay zekanın en önemli avantajlarından biri tekrarlanan görevlerin hızlı, güvenilir ve duygusal yorgunluk yaratmadan gerçekleştirilebilmesidir. İnsanı yoran ve sinirlendiren şey yapay zekanın verdiği basit bir komut dizisidir. Yapay zekanın gerçek fayda sağladığı ilk alanlardan biri e-postaların ve mesajların yönetilmesidir. Gelen mesajları otomatik olarak sıralayabilir, tipik isteklere taslak yanıtlar sunabilir, önemli bilgileri vurgulayabilir ve hatta yazışmaların kısa özetlerini oluşturabilir. Bu, oku, düşün, cevapla ya harcadığımız zaman miktarını azaltmamızı sağlar. Planlama ve organize etme görevleri de kolaylıkla algoritmalara aktarılabiliyor. Yapay zeka takvimlerle entegre olur, en uygun toplantı aralıklarını sunar, teslim tarihlerini hatırlatır, önem ve aciliyete öncelik vermeye yardımcı olur. Bu, bilişsel yükü azaltır ve gerçekten önemli olan kararlara dikkati serbest bırakır. Belge otomasyonu bir diğer güçlü araçtır. Yapay zeka tabanlı servisler, standart sözleşmeler üretebilir, şablonlar kullanarak raporlar doldurabilir, teknik özellikler oluşturabilir ve belirtilen parametrelere dayalı analitik özetler üretebilir. Daha önce saatler süren çalışmalar artık dakikalar içinde tamamlanabiliyor.
İçerik oluşturma daha esnek ve uygun maliyetli hale geliyor. Yapay zeka, sosyal ağlardan e-posta bültenlerine kadar fikirlerin seçilmesine, ürün açıklamalarının yazılmasına, başlıklar oluşturulmasına ve metinlerin farklı formatlara uyarlanmasına yardımcı oluyor. Bu, pazarlamaya zaman ayırmanın her zaman önemli olduğu küçük işletmeler ve yaratıcı profesyoneller için özellikle değerlidir. Veri analizi ve otomatik transkripsiyon, büyük miktarda bilgiyi işlemenize olanak tanır. Toplantıların özünü çıkarın, notları yapılandırın ve kısa özetler oluşturun. Bu sayede ekip çalışması daha şeffaf, karar alma süreci daha hızlı ve doğru hale geliyor. Bütün bu fonksiyonlar insanın yerini tutmaz, onu tamamlar. Yapay zekanın molaya ihtiyacı yok, unutmuyor, dikkati dağılmıyor. Arka planda çalışarak kişinin gerçekten önemli olan şeye odaklanmasını sağlar. Otomasyon sadece hız ve verimlilikle ilgili değildir. Öncelikle kaynakların korunması söz konusu. Enerji her gün harcadığımız görünmeyen sermayemizdir. Ve onu önemsiz şeylere harcamamak, bunun yerine gerçekten önemli olan yere yönlendirmek için yapay zeka yardımcı oluyor. Beynin çalışma belleğinin serbest kalması başlıca etkilerden biridir. Her gün yüzlerce mikro karar veriyoruz. Şimdi cevap verip vermemek, kimi geri aramak, belgeyi ne zaman göndermek gerektiği gibi. Bu küçük şeyler, tarayıcıdaki açık sekmeler gibi zihinsel çerçevenizi tıkar. Yapay zeka bu kararların bir kısmını kendi kendine alarak iç gerginliğini azaltıyor ve odaklanmaya daha fazla alan sağlıyor. Daha az geçiş, daha yüksek konsantrasyon demektir. Rutin işlerden yaratıcılığa, takvimden e-postaya, sohbetten mesajlaşmaya sürekli geçiş yapmak zorunda kalmadığınızda beyniniz akış durumuna girer. Akışta olduğumuzda daha verimli çalışırız ve daha az yoruluruz. Yapay zeka arka plandaki gürültüyü ortadan kaldırarak derin görevler için temiz bir alan yaratıyor. Zamandan tasarruf etmek, sıklıkla gözden kaçan bir şeyi daha sağlar, duraklama fırsatı. Günde kazandığınız otuz kırk dakikayı daha fazlasını yapmak için değil, iyileşmek için kullanabilirsiniz. Yürüyüşe çıkın, nefes alın, gözünüzün önünde bir ekran olmadan kahve için. Bu bir zayıflık değil, kendi dayanıklılığınıza yönelik stratejik bir yaklaşımdır. Ve son olarak psikolojik etkisi. Süreçler kontrol altına alındığında, görevler sonsuz bir yığın halinde birikmediğinde, iş yükünün bir kısmı delege edilip işe yaradığında güven ve sakinlik duygusu ortaya çıkar. Bu da kaygıyı azaltır ve iş tatminini artırır. Yapay zeka bizi tembelleştirmiyor. Çabalarımızı nereye yönlendireceğimizi seçmede bizi daha kesin hale getiriyor. Ve uzun uzun zamandır insan kaynaklarını geride bıraktığı bir dünyada tükenmemek de faydalı. Paradoksal olarak tükenmişlikle mücadele için tasarlanmış teknolojiler bile abartılara kapılıp her şeyi aynı anda uygulamaya çalışırsanız tükenmişliğe yol açabilir. Yapay zeka dünyası hızla gelişiyor ve siz de buna ayak uydurmak, her serviste ustalaşmak, tüm fonksiyonları kullanmak istiyorsunuz. Ama başlangıçta tükenmemek önemli. Her şeyi aynı anda otomatikleştirmeye çalışmayın. Yapay zeka uygulaması bir sprint değil, bir maratondur. Gerçekten zorlanma hissettiğiniz bir veya iki alandan başlayın. Bu posta, planlama veya içerik olabilir. İlk teknolojiyi öğrendikten sonra bir sonrakine geçebilirsiniz.
Aletlerinizi şu ilkeye göre seçin. En çok enerjiyi ne harcar? Fiziksel olarak değil ama ruhsal olarak en çok nerede yoruluyorsunuz? Hangi işler sizi rahatsız ediyor veya daha sonraya ertelemek istiyorsunuz? Yapay zekanın ilk olarak bu alana yönlendirilmesi gerekiyor. En belirgin etki orada ortaya çıkacak. Devredebileceğiniz görevlerinizin listesini düzenli olarak gözden geçirin. Dün sinir ağı için fazla spesifik görünen şeyler artık otomatikleştirilebiliyor. Modern araçlar hızla gelişiyor. İş rutininizi ayda bir veya iki ayda bir gözden geçirmekten korkmayın. Ve en önemlisi şunu unutmayın. Yapay zeka bir araçtır, sihirli bir değnek değil. Canlı bir bakış açısının, stratejik düşüncenin veya yaratıcı dürtünün yerini tutmaz. O yardım eder ama sizin adınıza karar vermez. Yapay zeka ile etkileşimi stresli bir göreve dönüştürmeyin. Daha da iyisi, bunu rahat bir alışkanlık haline getirin. Yapay zeka daha çok değil, daha akıllıca çalışmanıza yardımcı olacak ve gerçekten önemli olan şeylere odaklanmanızı sağlayacak. Araçlarınızı akıllıca kullanın, kendinize aşırı yüklemeyin ve şunu unutmayın. Gerçek güç, makinelere devredebileceğiniz görev sayısında değil, inovasyon ve insan kaynakları arasındaki dengeyi koruyabilme yeteneğindedir. Bu tükenmişlik sendromu yaşamadan uzun vadeli etkinliğin anahtarıdır. Yapay sinir ağlarının işinizi nasıl geliştirebileceğini ve rutin iş yükünüzü nasıl azaltabileceğini öğrenmek istiyorsanız, bir danışmanlığa kaydolun, birlikte şirketiniz için en iyi çözümleri bulalım.